Herkese selam arkadaşlar. Bugün annem bize gelmiş. Annemin elinden bir mantı yiyelim dedik. Annemden rica ettik, bize mantı açıyor. Tabii mantıya her taraf, her yörede mantı diyorlar. Bizim Kars yöresinde mantıya hangel diyoruz biz. Bizim yörenin en meşhur yemeği hangel yapıyor annem bize. Annemin elinden, güzel ellerinden bugün bir hangel yiyelim. Tabii annemin bir hangeli değil, annemin tandır ketesi de çok meşhurdur arkadaşlar. Tandırda annem bir kete pişirir. Yufkası, saç yufkası. Ama artık şimdi annem biraz yaşlandı. O işler artık tandır ketesini yapmıyor. İyi anneciğim.
Canım olsun.
Tandır ketesi yapmayı özledin mi?
Özledim ama kendime güvenim gelmiş. Kalpten ameliyat olduktan sonra daha yapmam.
He. Az da o ışığı yandırsana. Lambayı yandır. Biraz ışık düşsün. Anam emektardır arkadaşlar. Anam 100 can koyun, 20 tane de inekle yaylaya çıkar menzil yapardı. Yağ, peynir. Yani çok da cesur bir kadındır benim canım anam. Videolarımda hiç annemi çekmemiştim. Bazı takipçilerim de bana sordu, annen niye hiç yok. Bugün de annem mantı yaparken dedim böyle bir annemin videosunu çekeyim, sizlerle tanıştırayım annemi. Böyle hamurumuzu yoğurdu annem. 3 tane böyle bezede. 1 kilo una 2 tane yumurta kırdı. Tuzunu bir de su. Başka bir şey yok. Hamurunu yoğurdu. Böyle de yufkasını incecik açıp sonra da dilimleyecek.
Ana sabah da bize bir kaz pişir. Kaz tarifi verelim izleyicilerimize. Bunu dilimleyeceğim yoksa o birini de açtıktan sonra mı dilim?
Ondan sonra dilimleyeceğim.
Hangelimiz için bir yanda da yağ, sarı yağla soğanımız kavruluyor arkadaşlar. Sarımsaklı yoğurdumuzu da ezeceğiz. Hazırlayıp hangeli pişirip süzüp önce sarımsaklı yoğurtla bir sarımsaklayacağız. Ondan sonra da kavrulmuş soğan sarı yağla da yağlayıp afiyetle yiyeceğiz arkadaşlar.
Yeri dağılmış, biraz yumuş ama.
Ellerine sağlık. Güzel oldu.
Afiyet olsun kızım. Siz de bile pişirin yiyin.
Sağ ol.
Afiyet olsun kızım.
Sağ ol anacığım.
İzleyenlere afiyet olsun. Siz de bile pişirin yiyin.
Hoşça kalın arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.